Bak.
Tamam gel sen salla gel.
Paşa'yı görüyorsun değil mi? Salıncakta sallanıyor. Keyfi de hoş.
Tamam anneciğim git sen salla hadi.
Hadi salla Sıraç. Arkadan sen de salla oğlum. Gel. Bak bak. Hadi sen de salla gel. Salla hadi. Hadi. Bak.
Ahmet bırak ya. Ahmet bırak salla.
Gel. Hadi salla tamam.
Ahmet bir tek kapaklandı.
Ağlıyor mu? Bak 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 bak.
Kedinin başı dönecek Ahmet tamam.
Dönmez o.
Kendi çıktı ki. Sallama yeter ya.
Yok hızlı sallıyorum. Ha.
Tamam gel sen salla. Ahmet ya.
Biraz ya.
Tamam git sen salla anneciğim hadi.
Gel.